Arkadaşlar merhaba, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'da One Man Squad serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uyu çok fazla adam var. Arkadaşlar neredeyse iki aydır falan video atmıyorum, ondan dolayı kusura bakmayın. Sen bir bayıl kankam. Acımasız genç mi? Kıydım sana çocuk. Ben geçerken bana sprey atmazlarsa. Oo, arkada adam var, arkada adam var. Kanka bir pusmayın ama. Allah'a emanetsin dostum. Uy, adam arkadaymış, çok korktum lan. Ben buradan bir şekilde sağ çıkmam lazım. Arkadaşlar dünden beri video denemesi yapıyorum. Ama bir türlü güzel bir maç sizlere çıkartamadım. Ya aslında çok güzel fightların olduğu maç vardı da ben sonunda win olmasını istiyorum aga. Yani win olmazsa bu olmuyor ya. Videonun tadı çıkmıyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar iki aydır falan video atmıyorum kanala. Çünkü e, lise son, öğren son sınıf öğrencisiydim ve acayip derecede stajdan geliyorum. Yorgun olduğum için de direkt uyuyakalıyordum. Ondan dolayı da video falan çekemiyordum. P U B G Mobile'de de çok fazla girmiyordum. Ama staj bitti, biliyorsunuz ki yaz geldi artık. Ee, ve ben de bir tık daha rahatlamış oldum. Çünkü e, okulum bitti. Artık daha rahat bir şekilde yolumuza devam edebiliriz. Şurada adam var lan. Onu ben vurur, bence ben onu vururum aga ya. Vururmuşum aga. Adam var. Gerçek. Ay. Başka adam nerede? Aha, aldım tekrar ayak sesini falan. Tamam, bunu da vurduk. Okey. Şimdi Gronus'un içine doğru geri gireceğim. Oy. Uy, çok korktum hacı, çok korktum. Ne yapıyorsun sen ya? Oğlum. Hmm, ben seni kaçırtmam ama. Aa, mermi yemedi. O nasıl oldu bu arada? Acımasız genci baydık. Livik'te video çıkarmaya çalışıyorum. Sal Aha, acımasız genci adam gelmemiş miydi ya? Oğlum acımasız genci neden tutmadınız lan? Yapay zekalar birbirlerini vurmaya başladı artık.
Kanka sen orada bak pustun pustun. Oha. Tamam, bu da güzel. Bu da gitti. Okey. Oğlum bu arada çok konuşamıyorum. Kusura bakmayın bundan dolayı. Ne kadar bu arada kullandım ya. Arkada bir yerde ayak sesi aldım. Oğlum arkamdan geldi o ayak sesi. Nasıl o tarafa geçtin lan sen bot? Hacım iyi tatlı hoş da yani. Ee, gerçek adam yok mu? Oy adam varmış. İşte kanka aramızdaki bak fark da bu. Sen bana tekli tekli sıkarsın, ben sana sprey atarım. Psikopat gibi çatıştılar hatta. Hacı çok sıkıntı bir iş yaptım. Aa, aslında hiç sıkıntı bir iş yapmadım çünkü onlar bana oynamak zorunda. Kanka şaka yapmıştım. Senin bayılman gerekmiyor muydu ama? Kanka bayıl artık. Aha. Tamam önümde. Uy güzel güzel güzel. Abi oyuna çok odaklandığım için arkadaşlar şey yapamıyorum. Bundan dolayı kusura bakmayın. Çok konuşamıyorum. Önümüzde adamlar vardı. Bayağı sıkıyorlardı. Oğlum birazcık dokuz milim mi alsan oyun hatta? Aha gördüm. Şurada adam bak koşturdu, gördünüz mü? Lan bot dur.
Gördüm salağı. Tamam. Okey, güzel. Güzel hallettik bunları. Abi bu şu tarafa doğru bakıyordu. Demek ki burada adamlar var hala da. Bu çok benim işime gelir. İnşallah vardır. Biri oyun alanı öldü. Oğlum bu video çıksın. Hadi. Hadi senin baktığın yöne doğru bakıyordu. Aha, sona kalan bot mu? Arkadaşlar. Abi dünden beri şu anı bekliyorum. Dünden beri şu anı bekliyorum ya. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bundan sonra düzenli olarak her gün saat yedide video atmaya çalışacağım. yedide olmayabilir, altıda falan da atabilirim. Çok benim işime çok bilmiyorum ben. Bu arada iki bin dört yüz seksen yedi hasar vermişiz. Gerçekten ellerime sağlık. Sizin de o like basan parmaklarınıza sağlık. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.